Evet. Draftinho, Brightinho, devamıyor diyoruz o zaman. Draftlardan devam hocam. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir diyorum ve draftıma giriyorum. Bir adet fişim var. Nereden geldi fiş? E A Play sağ olsun her ay ona belli bir ücret ödediğim için sağ olsun beni draft fişiyle ödüllendiriyor. Teşekkür ederiz. Bir tane beleş draft. Teşekkür ederiz. En son ne yaptık abi? Challenge'lı draft yaptık. Hayatımızın ilk sıfır birini yaptık abi draftta. V L'de hala yapmadım. Öyle bir gerçek var. Hafta sonu liginde hala sıfır bir başlamadım ama draftta ilk sıfır birimizi aldık. Sağlık olsun. Bir gün yaşanacaktı. Böyle bir konuşma olsun bu da. Bir gün yaşanacaktı. Bir gün V L'de yaşanacak. O gün makarasını yapacağız. O günü ben de merak ediyorum ya. Umarım çok geç olur. Neyse, boşu kestim. En yüksek rating zorluyoruz arkadaşlar. Hala tam anlamıyla yüz doksan beş yapabilmiş durumda değiliz. Hala doksan beş ratinge geldik ama kimyayı fullleyemedik. Sırada yüz doksan beş vakti var. Ne olur ol artık. Ne olur yüzümüzü kara çıkartma artık. Utandırma millete karşı bizi. Ne olur ya. üç tane kadro kuruyorum. Kuralımız aynı. Maksimum üç tane kadro kuruyorum. yüz doksan beş olana kadar. Eğer olmazsa yüz doksan beşimiz son kurduğumuz kadroyla oynayacağız. Draft fişimizi kullandık ve dizilişimizi seçiyoruz hocam. Sol alttan bu arada bir sürü hay YouTube mesajı geldi Kick tayfadan. Yorumlarda selamları almayı unutmayın diyorum. Taktiğim dört iki bir üç mü dört üç bir iki mi? Ya bir dört iki bir üç ile başlayayım. Bununla başlamazsam aklımda kalır çünkü. Direkt bununla başlıyorum abi. Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptanımız klasiktir zaten. Düşük reytinglerden oluşur. Genel olarak J J Okocha'yı alacağım. Okocha'nın doksan beşi var aslında ya. En kötüsünü mü alsam ya? Öyle bir hareket mi yapsak? Rebic'i alıyorum abi. Okocha'nın doksan beşi var. C D M bir de hani C D M falan oturur. Şu akılsız elemanı bir alayım ya, Rebic'i. Santrfor. S T'de Sir Bobby Charlton'la başladık. Daha yüksek kartı gelmişken onu çekmek güzel olurdu ama doksan dört ikon S T gelmişken kaçırmam. Sağ kanat. Oo, doksan yedi. Bak bunları görmemiz çok önemli abi. Ne olursun ya. Bunları görmek çok önemli abi rating için. Hadi. Ofansif orta sahamız Zico. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Destektir diyorum. Hatırlatmayı geçiyorum. Zico'yu alıyorum. C D M'lere geldik. C D M'ler çok önemli. Çok çok önemli C D M'ler. Rodri Baba. Diğeri. Oğlum çok yüksek attı. Bir rezerve mi kaysam bir ya? Gel bir, bir algoritma sıfırlaması gel. Oti havuzunda yüzüyoruz adeta. Devam.
Devam. Bozma. Sakın bozayım deme. Maldini candır bu arada. Buru... Bak bu pikleri kötü attı, direkt kadroya geçiyorum. Hadi. Hadi. Abi Okocha'yı almadık, ödüllendirildik dostum benim. O Okocha'yı almadık. Bunu aldık, ödüllendirildik dostum benim. Geçiyoruz stoperlere. Bu sefer geliyor galiba. Yanına Pacho. Sağ bek. Nelson Semedo. Sol bek. Grimaldo güzel. Nuno Mendes'in doksan yedisini istiyorum senden. Şımardım iyice hadi. Abi çok fazla yüksek attı. Umarım iki kere üst üste kaleciyi çok düşük atmaz. Kaleciden patlamayalım ne olursun ya. Abi ne olur ya. Donnarumma'yı alayım mı arkadaşlar? doksan altısı var adamın. Ne almalıyız buradan? Abi reytingi riske atacağız ama şimdi daha düşük bir kaleci gelirse reytingi riske atacağız. Campos'u alırsam. Abi çok fazla Campos yazdınız, aldım. Hadi size güveniyorum. doksan beş oldu kadronun şu hali. Şu hali yetmiş beşlik adam var kadroda. Abi hadi lan. Oğlum hadi lan, bastır lan. Hadi be oğlum be. Yürü benim oğlum hadi. Yes! doksan üç. Vallahi doksan üç okeyim kalecide. Konuşmuyorum ya. Konuşmayacağım. Devam hadi. Yedekleri yüksek atması lazım ama yedekler reyting düşürüyor. Sakın. Sakın yapma bunu bize Rahmani. Sakın dostum benim hadi. Abi Totti kartı alsam kimya arızı. Gonçalo Inacio mu burası ya? Bu Portekiz kartları kendinden kimyalı mıydı bilen var mı? Bana şu anda o lazım. Kimya da lazım arkadaşlar bize. Kendinden alıyor. Kaç alıyor peki? üç mü alıyor, iki mi alıyor? Değil mi? Abi evet yazan da var. Hayır yazan da var. Şaka mısınız abi? Şu, şurada trollemeyin beni. Yapma bak. Dostum benim. Ya sağ bek, sağ beke baksana. İki kimya. Premier Liglerden almıştır abi o. Baksana Rodri de almış. Kendinden kimyalı değil o. Kandırmayın kardeşim. Şurada kandırmayı ver bari ya. Sen nerede oynuyorsun? Sol bek oynuyormuş abi. Aa bir dakika, yoksa bir anda buna mı döndük? Abi çok kötü kaldık ya. Ben size oylama açıyorum. Kimi seçiyorsanız onu alacağım abi. Hangisi? Fox, Van Dijk, Gonçalo, Inacio. Al seç abi. otuz saniyelik anket, anket aktif, al seç. Ne diyorsanız artık onu alacağım şu saatten sonra. Yapacak bir şey yok. Carlos Alberto al yazıyor. Aynen kardeşim benim. Ara yapar mısın? Bu yedeğe oturuyor bunluk. Ha şöyle şöyle bakayım diyorsun. Bak bakalım.
Bakalım chatimiz ne istemiş? Chatimiz yüzde elli üç ile Van Dijk'ı seçmiş abi. Van Dijk'ı alıyoruz buradan. Sizdeyiz abi. Eksi iki kimya yiyoruz ama. Şimdilik bir yiyelim ya eksi iki kimya, bir şey olmaz. Devam hadi. Kimyaya en son bakalım. Yedeklerin de yüksek olması önemli biliyorsunuz. Şut reisi aldım. Putellas doksan sekizin falan gelse ya ne manyak olurdu ya bir anda. Vallahi billahi. Ne güzel olurdu ya hayat. Devam baba. Allah Allah. Allah Allah Litmanen. doksan dört yedek en sevdiğim. Hemen bir rezerve dönüş. doksan dörde düştü bu arada reyting herhalde. Yedekleri dizersem yükselir umarım. Bonmati seni alacağım ya. Son üç pik kaldı çünkü. Senin Totin falan gelmez muhtemelen, Tots kartın. Lazım. Yüksek reyting de lazım. Devam. Size bir şey diyeyim mi? Cruyff'u S T'ye attık. Griezmann'ı cama yok. Cruyff'u S T'ye attık. Shaqiri'yi cama attık. Değil mi? Evet. Vallahi yaptık. Devam. Drogba baba. doksan iki güzel. Abi doksan beş rating garanti oldu bence ya. Şuradan şu Zico'yu içeri attı mı? Olur herhalde. Dur bakayım. Son pik. Kimya düştü. Kimya düştü de son pik çöp. Kimya düştü, doksan beş oldu abi. Dur. Olmuştur umarım. doksan beş vallahi doksan beşi yirmi sekiziz. Dur şimdi kimya profesörleri gelin buraya. Kimya profesörü tayfa gel buraya. Ne yapacağız buraya söyle bakayım. Maldini sol bek diyen var. Oo, oo, ne diyorsun sen? Artı bir aldık. Kimler eksik abi? bir, iki, üç tane eksiğimiz var. Bonmati yedek al. Pardon. Düşünsene doksan altı oluyormuş bir anda. Şok olmaz mıydık hep beraber? Şakir'i sağ kanat. Çaltın cam. Hmm, Hansen'i yedeğe atarsak düşmesin. Düşmedi. otuz bir kimyaya çıktık. Arkadaşlar Premier Lig teknik direktörü gelirse sol tarafa bakın. Sol tarafa bak, iki tane Premier Lig yazıyor. Üçüncüyü doldurursam, üçüncüyü doldurursam yüz doksan beş bitti. Kanal tarihinin en önemli teknik direktör seçimlerinden birisi geliyor. Basıyorum. Premier Lig son pikten geliyor. Frank hocam geliyor. Frank hocam yüz doksan beş. Bak o ekrana, bak o ekrana. Oğlum kalpten gidecektim. Son pike kadar gelmedi, böyle kitlendim. Sonradan fark ettim bir de var ya, gelmeseydi, gelmeseydi bitmiştik ya. Abi draft kurma işi şans işi, ben nasıl bunda daha fazla sevinebiliyorum ya. Maç kazanınca bu kadar mutluluk vermiyor abi bana. Şans işi ama orada pikleri alıyoruz. yüz doksan beşe ulaştık ki şu anda inanılmaz keyiflendim ya. Ama birine on tane atınca ben keyif alamıyorum abi bu kadar. Ege'yi ara. Geçen ee, geçen aramıştı bizi. Dur bakayım açacak mı?
Oyuna mı sövüyor şu an? Kapatıyorum acil. Oyuna sövüyorsa dur şimdi söverek açmasın bizi, dur ya. yüz doksan altı zorlayalım. yüz doksan altı deneyelim abi. Siz var ya, insanlığın doyumsuzluk seviyesi bambaşka bir seviyeye geldi bu, bu dönemde, son dönemde. Koskoca yüz doksan beşi yapmışız adam. Bir bismillah be kardeşim, yüz doksan altı deneyelim falan. Bir dur be. Onu da artık sonraki draftlarda yapacağız yani. Artık yeni hedef açıldı. Kadroya bak ya. Kadroya bak. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Charlton'ı S T atacağım. Cruyff'u buraya atacağım. Böyle daha iyi olur. İkisi de plus plus oluyor. Size derin oyun kurucu verelim hocam. Oyun kur. Sende neler varmış? Of of of. Derin oyun kurucusu. Hatta sizin yeri değiştim. Okocha bir kursun bakayım oyunu nasıl oluyor. Bek dengeli. Libero. Tamam bu. Böyle bir keyif yok ya. Böyle bir keyif yok ya. Dumble neler kaçırdı. Dumble bugün yayını izleyemeyeceğim dedi. Neler kaçırdı ya. Sana veririz serbest vuruşları. Penaltıları Cruyff baba. Kornerleri yine Okocha atsın. Hedef oyuncumuz havacı. Van Dijk'ta havacı vardı değil mi? Van Dijk olsun. Kafayla atalım. Maldini, Griezmann. Güzel. Hansen yok. Rekoru neyle yaptıysak o kadroyla oynayacağım abi. Bir sıfır bir daha mı geliyor yoksa? Şok olurduk şöyle bir kadroya sıfır bir işi. O zaman sıfır bir. Konuklu geldi. Eyvah, ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Ben artık sanırım draftlarda da fokus olacağım. sıfır birden sonra karar aldık. Şov işini azaltacağız bazen bazı pozisyonlarda. J J'lerden Okocha'yı alacağım mesela. Tık pas, tık, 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 Griezmann gol mesela, anladın mı? Böyle ciddi olacağım bazen. Asla sıfır bir yok bundan sonra. Bitti. Griezmann doksan sekizlik kartı. Sol, tamam. Plase işi yapacağız onunla. Antoine Griezmann Charlton'dan müthiş pas. Şakiri. Şakiri. Zuko Zuko. Ayar oğlum oralardan. Johan'lardan Cruyff arada gördü Antoine Griezmann'ı. Griezmann uzaklardan deneyecek. Griezmann. Aa, Griezmann'da tiki taka varmış.
Çok güzel geldik. Şakir'i dördü attı. Zing. Zing. Oğlum nereyi savunuyorsun deli? Griezmann bu arada arkadaşlar hiç doksan sekizlik bir kart gibi değil. Deneyimlemiş olduk bu draft sayesinde. Koşularda arıza var. Sallanan bir kart böyle, anladın mı? Bu sallanan kartları hiç sevmem. Kart dediğin hızlı tepki verecek. Bak hızlı koşmaya bastım. Bak o kadar yavaş tepki veriyor ki. Sallanan kartları hiç sevmem abi. Ege yüz doksan altı yaptı, sen ortalıkta yoksun. Tamam kardeşim. Belki Ege Arseven gibi bir draftta on beş tane kadro kurar, ben de yüz doksan sekiz yaparım, anladın mı? Bizim bazı prensiplerimiz var dostum benim. Bu işin raconu maksimum üç kadrodur. üç kadro kurarken yaparsan yaparsın, yapamazsan yoluna bakarsın.
Nice.
Bir sonrakinde denersin. on sekiz tane kadro kurmazsın bir draftta. Bunu unuttuk. Aşağıdan koş bakayım sen de. Saçma sapan bir ekstra.
Ben artık sanırım draftlarda da fokus olacağım. sıfır birden sonra karar aldık. Şov işini azaltacağız bazen bazı pozisyonlarda.
Bu arada geçen şeyden, yorumlardan çok fazla şey infosu aldık abi. Videoya timestamps, zaman damgaları atıyoruz yani. Tıklıyorsun kadro kurma aşaması, ne bileyim draft, ödüller. Diyorlar ki şu kadro kurma aşamasıyla maçları ayırma. Spoiler yiyoruz. üç kadro kuruyorum ya, atıyorum. Üçüncü kadroya kadar uzadığını fark ediyoruz falan filan. Onu kaldırdık artık. Draft'ta kaldırdık derken draft'ta şeyi birleştirdik, birleştirdik artık abi. Maçları. Uzunluktan anlaşılır o mantıklı. O zaman YouTube'a başvurmamız lazım abi. Hiçbir videomuza zaman şeyi atmasın. Kaç dakika olduğu yazmasın. Dayı niye hep konuklu geliyor bana? Salsanıza beni. Video yirmi beş dakika ve üstüsü olmadığı belli oluyor. Ya son kadroda olduysa ama. Olmaz öyle. Osi Osi. Antoine. L iki şut attım. Özellikle yavaşladım hani animasyona girmesin diye. İşte şu ağır kartları sevmiyorum abi. Üzgünüm ama. Bobby Charlton. Ege Darseven mi? Takım ismini gördünüz mü? Takım adına bak. Alakam yoktur abi. Tık. Bak topu unutuyor. Bak Griezmann. Griezmann. Niye böylesin abi? doksan sekizsin sen ya.
Şakiri, Zugo. Kaleci erkenden oynadı bir de. Bzz. Tek. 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 Oğlum nerelere tackle bastınız bu oğlum? Hop. Hop. Aa. Bitiremedik. Bomboş bekini açtı. Tık. Rezil bir pozisyon. Nasıl kaçırdık bilmiyorum. Griezmann neler yapıyorsun oralarda? Antoine Griezmann nasıl kaçar bu? Shapeshifter kartlarını kullandım mı rekorunda? O ne demek lan? He geldi. Griezmann var bak. Ne oldu, sayılmıyor muymuş Shapeshifter kart kullanıcı? Kural mı geldi yeni Ümidi'den? Şok olurum bir anda. Lönk. Benim rekor daha temiz o zaman, ben kullanmamıştım. <laughs> Oo, yapı var yapı. Başlarsın sen yakında. Yapı var demeye de başlarsın. Yürü benim oğlum Griezmann. Shapeshifter kartı. Helal yüz doksan beş yürü benim oğlum. Hop hop hop. Şakir. Çok bastık, sıkıntı yok, devam. Bugün evet şutlarımda arıza var da olsun. Olsun yani, bir şey olmaz. Yine öndeyiz. sıfır bir başlamadık. Daha ne olsun abi. Antoine Griezmann. Müthiş bir gol. Quit attırır yani. Valo'da falan sıkıntı da. Da şeylik bir şey yok yani. Ghost atsan bir avantajın yok. Beşli oynuyor dayım. Allah Allah, yeni Cruyff. Bazı çok düşük kartları olmasa yüz doksan beş derdim de burası doksan dört gibi. Çok düşük bir sürü kartı var çünkü. Sir, Bobby, Charlton, hop. Saliba'yı da pazara yolladı ama takıldı bak. Bobby. Bobby. Power shot. Lönk. Aynen öyle. Şöyle bir. Tık araya. Of. Zehri saldı. Hayır, çekmeyeceğim içeri. Ya. Hadi abi. Yeni Cruyff. Deneme hayalimiz var ya.
Of. Çok güzel gol lan. Helal olsun. O ekstra şut fake'i trickster'lı hak etti yani golü. Kaleciyi oynatmasını bekledik. Yakına yazdık Griezmann'la devam. Xherdan Shaqiri. Lönk Vicario. Oo, Van Dijk ne yaptın? Paço helal olsun sana. Vallahi helal olsun. Antoine. Yok offside. Kaleci de açılıyor ha. Öyleli. Biz ama dışarı attık. Helal. Bravo çocuklar. Zerdan. Attı pasını, golü bulduk. Quit mi geliyor? G G. Evet, Finalinho. Yine bir Türk klasik. Bu draft full Türklerle oynadık herhalde. Kaleci düşük. Ee, doksan dörtte kalmış bir kadro gibi gözüküyor. Zink. Şöyle bir. Dayım hiç switch atmayacak sandım bu arada stoperine. J J. J J. Zugo Zugo. Yazar. Şimdi giriyor. Anında girdiğini fark edip geri çıkıyor. Van Dijk'ı götürdük işte orayı. Kes be Van Dijk. Dönemedik be Charlton. Ee Paço. Bu golü yemeyi hak ettik Paço. Öyle öyle tackle atarsak. Hop Van Dijk. Art yemek uğruna. Oynat bakalım kaleci dedik. Johan Cruyff beş oldu.
Ök. Golün güzelliğine bir bak ama. Pasın güzelliğine, golün güzelliğine bir bak. Hayır, çok bastım bana yazar ya. Lönk. O. O ne? Dayı bu nasıl kurtarılabilir ya böyle bir şut? Abi yine Van der Sar. Feci kapışıyorlar bu maçta. Lönk yine Van der Sar. Şov yapıyor bu maç. Alsalem neler yapıyor ha? Feci kıvrak çıktı eleman. Güzel gol. Yürü benim oğlum. Kaleye deneriz. Denemelik bir yer. Ee, yazdı bakalım Grizo. Van Dijk. Geçirdiği topa bak. Direkt pas açısını kapattım. L iki ile yine geçirdi. Yine kaçırdık. Maç sonu çok merak ediyorum. Kaç şutum var? Lönk sonunda. Lönk Zugo. Johanlardan. Out mu? Nasıl out lan?
Eyvallah Umut. Cicis. Alalım bakalım ödülleri. Ödül vakti. Uzun zaman sonra kâr etmeli ödüller. Jumbo nadir oyuncu artı mega. Kâr etmeme şansımız kalmamıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Bu draft ne oldu böyle ya? YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma diyorum. Destektir diyorum paketler öncesi. Vallahi geçen draftta bir de Jumbo nadir falan atsa her galibiyette falan. Onun muhabbetini yapmıştık. Ay be. Bu drafta yakışır ödül. Aynen öyle. Mega'dan ne aldık? Nkunku mu? Mega'dan Kunku. Kesici falan varsa arkada. Kesicimiz yok maalesef. Mas maalesef. Gelelim Jumbo Nadir'e, asıl mevzu. Bütün her şeyi Quicksell bassan bile on K kasıyorsun bu paketten zaten. O yüzden kar etmeme şansı yok. Geldi. Maalesef ki Shapeshifter değil, üstüne walkout bile yok. Koulibaly geliyor. Olsun be. Olsun be dayı. G G isteriz, G G's. Ha bir de fişle girdik. Abi diyorum bak, fişle girilen draftlar her zaman boostlu abi. yüz doksan beş fişle geldi. Vallahi billahi. Var abi mi mevzu? Boşuna demiyoruz. Hop on iki K. Hayırlı uğurlu olsun.